Şimdi şunu soracağım e, Emine Akkaya. Temmuz ayında dünya genelinde, Amerika'yı da içine katarak, e, yok Temmuz geçtiğimiz ayı söylüyorum, e, bir suikast Trump'a yapılan, sonrasında e, suikastçı öldürüldü.
Ağustos ayında. Hı hı.
Bir çalkantı oldu Amerika'da.
Ama
Seçimlerle ilgili de ne olabilir, Biden mı, e, Trump mı diyen de e, soranlar da var.
yok, Trump gelecek. Trump gelecek.
Dünyadan Türkiye'ye dönelim.
Şu, şöyledir.
Neler söyleyeceksin?
Mars ve Uranüs arasında bir Algol açı vardı ve bu üç dört ay devam ettirecek sahneyi, şovu.
Hmm.
Nedir? E, Medusa yani korkusuzca savaşmaktır. Yani Medusa'nın yarattığı bir sistem.
Medusa.
Mars savaşçı zaten. E, burada neyi gösterir? Suikastlerin, siyasi suikastlerin devam edeceği. Dünya alanında tekrar, ben bunu bir ay önce yazmıştım. Demiştim ki dünyada ve Türkiye'de suikast olacak ve siyasette suikast olacak dediğimde Trump'a yapılan Instagram hikayemde de vardır.
Trump'a yapılan bu etki.
Girsinler baksınlar, hikaye bölümünde notlar var. Oradan girip bakabiliyor. Düzenli yazıyorum. Şimdi e, buradaki Uranüs ve Algol bir oluşumuyla birlikte Mars ve Uranüs arasındaki Algol evrede, çünkü orada bir e, asteroid hareket ediyor ve e, dünyanın en seksi kadına şiddete, şiddeti gösterir, tacizi gösterir, bağımlılığı sunar, e, suikastları sunar. Bu Eylül ve Ekim ve Kasım'a kadar devam edecek. Ülkemiz için de geçerli. Şantaj diyecekler, montaj diyecekler, her şey diyecekler. Yani bir nevi bu süreç e, Amerikan seçimlerine kadar ve Kasım sonuna kadar da devam edecek.
Kim kazanır?
Trump kazanır. Çünkü Trump'ın altyapısı çok güçlü ve
Bu suikast ona artı getiriyor mu?
artı getirmez.
Biraz daha kahramanlık falan vesaire.
Kahramanlık getirir ama artı getirmez.
Getirmez.
Çünkü e, Trump'ın şöyle bir özelliği var.
Hmm.
E, Elon Musk destekliyor onu. O yüzden Elon Musk'ın desteklemesi demek Biden zaten yaşamıyor gibi. Yani onu başka bir sistem yönettiği için Biden'ın bir daha o kürsüde, belki Biden bana göre ölmüş bile olabilir.
Robot gibi.
O yüzden hani şimdi şimdi kalkıp da Trump hazır, sistem hazır.
Bunu söylemiştin. Hmm.
O yüzden burada e, Trump gelir, suikastlar devam eder. Özellikle İtalya'ya bir suikast hazırlanacak yakın dönemde. İsvi- evet, İsviçre'de çok büyük krizler var olacak.
İtalya
Ve burada e, Amerika, e, İngiltere ciddi bir ekonomik kaosun içerisinde. Diyecekler ki koskoca hazinesi açmış İngiltere, altında krallığın altında altınlar dolu. Nasıl e, İngiltere'nin bitişini söyleyebiliyorsun?
krize girer.
İngiltere'de iş alanı ve işsizlik çok had safhada. Yani tamam, bütçesi hazır İngiltere'nin, her halkına bakabilir. Kaç yıl bakacak? on yıl baksın, yirmi yıl baksın. Yani İngiltere'de ekonomi krizinin içerisinde. O yüzden dünya, ya ülkemiz de krizde.
Dünya krizde.
Dünyada krizde diyecekler ki şimdi bizim yorumcular, adamların bütçeleri var. E bizim de bütçemiz var ama bizim açığımız o kadar çok fazla var ki. Yani bütçe, bizim bütçe sabaha bitiyor. Adamlar halkın aç kalmaması için o bütçeye yaşam boyu dokunmuyorlar bile. Bizimkiler ne yapıyor? Yok ona yollayayım, yok emekli maaşını destekleyeyim, yok onu destekleyeyim. Bizim Merkez Bankamızda para mı var zannediyorsunuz?
Erken seçim olur mu Türkiye'de?
Erken seçimi söyledim ben sana Seher.
Bir daha hatırlatalım.
Erken seçim var. iki bin yirmi beş bitmeden e, mecburen erken seçim olmak zorunda. Şu an ülkede milyonlarca otel, milyonlarca iş hakimiyeti kapatıyor. Konkordato ilan ediyor. Turizmi nasıl bitirdiler? Turizm bu ülkede bitik. Yani İngiltere ile yarışıyoruz.
Evet.
Yani adamın sterlini kırk lira, bizim bir liramız bir lira bile değil. Yani senin iki yüz liran bir sterlin değil yani artık. Kusura bakma.
Şimdi iki bin yirmi dört yılının ikinci yarısındayız.
Hı hı.
Durumlar belli, hepimizin yaşadığı. E, iki bin yirmi beş yılının ilk yarısına kadar durumlarda bir umut, düzelme var mı Emine?
Şöyle söyleyeceğim. Türkiye'ye sınırlarımız dışında ana sisteme savaş girmez. Dünya asla İstanbul'u hiç kimseye yedirtmez. Bunu bir başta anlaşalım. Dünyanın göz bebeği olan İstanbul, burada ne olur biliyor musun? Halkı biter. Halk bitmesi demek İstanbul'un ekonomik anlamda daha, ya Türkiye'nin daha darboğazda olacağını gösterir.
Hmm.
Şimdi İstanbul'da deprem bekliyorlar. Ben İstanbul'da deprem beklemiyorum. Yapay depremi zaten on iki ilimizde yaptılar. İstanbul, ne Amerika İstanbul'un bitişini ister, ne NATO ister, ne de Rusya ister, ne de Yunanistan ister. Burası zırhlı bir şehir. Zırhlı bir şehir olduğu için hani Doğu'yu bitirdiler zaten. Doğu diye bir ülkemiz yok. Doğu Amerika'nın istediği, İsrail'in sistem kurduğu. Hani herkes İsrail'i suçluyor ya. Şimdi ben İsrailci değilim. Ee, Amerika'nın oyunu tüm dünya Amerika'nın avucuna sıkışmış. on iki insanın avucunda bu dünya. on iki insanın avucunda. Ama en önemli sorun nedir? Robotları artık iki bin yirmi beş sahaya getiriyorlar yavaş yavaş. Ne yapacak? Garsonu,
Yapay zeka, her şey robotlarla.
ga-, garsonumuz halk değil, robot olacak. Şu anki çekimleri şimdi rejimiz çalışıyor ama orada bir robot oturacak, şak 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 çekimleri yapacak.
Sen hatta dedin ki benim gelinim robot bile olabilir. Çok yankı uyandırdı o, biliyorsun.
Evet, benim gelinim, yani gelinim ama ne dedim? Torunumun torunumun çocuğu bir robotla evlenebilir.
Olmamasında fayda var yani. Of of.
Neden? Artık insanlığı eve hapsediyorlar. Robotik sistem dediğimiz her sahada. Evinizde robot yok mu? Herkesin, en fakirin bile evinde e, robot süpürgesi yok. Benim evimde yok. Neden yok? Ben onların, benim Vücut hareketlerimi, bedensel bir yönetmesini istemiyorum.
Yönetmesini istemiyorsun.
Benim evimde Wi-Fi kapanır on birden sonra. Uyku moduna geçişimi asla hiçbir, hiçbir noktada telefonlarım, telefonlarım bile kapanır.
O çok önemli ya. Sağlık için de önemli.
Sadece oğluma, oğlumu ikna edemedim. Benimle ilgili benim kodlama şansları yok.
Bu suikastin yine gökyüzündeki etkileri, algol etkisi de var mı? Neler söylersin? Temmuz sonuna kadar bizi neler bekliyor?
Şöyle bir buçuk aylık bir süre, yani Temmuz sonuna kadar zaten çok dikkat etmemiz gerekiyor ve ondan sonrası da. Algol etkisi bir kere menafik dediğimiz bir gezegen, daha doğrusu sabit ve aynı zamanda bize de çok iyi, verimli, hayatın içinde güzel döngüler vermeyen ve daha çok kazalara açık, denizde olaylara, çocuklara çok dikkat etmek lazım mesela. Artı denize, havuzlara, çocuklara çok dikkat etsinler. Güvenlik çok önemli hale gelecek. E, bu arada kazalara e, sebebiyet vermemek için onlara da çok dikkat etsinler. E, bakımlarına yaptırmak arabanın gibi her şeye çok dikkat etsinler ama bunu korku amaçlı söylemiyorum. Burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Sadaka vermek ve dua etmek e, çok önemli. E, ben çok denedim. Mesela gökyüzünde çok e, benim için zor bir döngüyü hazırlayan bir gezegeni ben duayla e, karşılık verdiğimde tam tersi gelişmelere şahit oldum. Sadaka vermeyi lütfen ihmal etmesinler, acele etmesinler hayata. Çok acele karar vermesinler. Hızlı hareket edeyim derken hayatın içerisinde oluşabilecek ani olayların içinde kendilerini bulmasınlar. Kavgalar, çatışmalar, Mars etkisi de geliyor çünkü. Orada Mars'ın da bir etkisi var. Buna da müsaade etmesinler. Bu arada güvenliğe de çok dikkat etsinler derim ben. Mesela bugün Marmaris'te bir gezi teknesi yandı. Çok üzüldük. Ee, ve içindeki herkes sağ olun.
Evet, geçmiş olsun.
Herkes kendini attı. Sahil güvenlik sağ olsun, askerlerimiz geldiler, taşımışlar. Ee, ve tabii çok büyük korku yaşadı herkes. Ee, her etki her yerde. O yüzden güvenliğe dikkat ederek e, ve aynı zamanda çocuklara dikkat ederek, kendimize de dikkat ederek, bunlara dikkat edersek çok daha iyi olacağız. Ama iki bin yirmi dördün sonuna kadar dünyada ve ülkede, ülkemizde karışıklıklara da şahit olacağız. Birdenbire dahil olmamak, daha temkinli gitmek çok önemli. Trump'la ilgili e, benim biliyorsunuz duayendir Türkan Aslan, değerli hocam. E, her iki yüz kırk sekiz yıllık dedi galiba bir döngü, kitabında da yazmış.
Mayıs'ta da söylemiş zaten. Trump'la ilgili diyor ki e, bu saldırı e, ve bir videoda da anlatmış. Saldırı onu gerçekten çok kahraman gibi karşılanmasına da dönüştürebilecek açılar da verebilir. E, Trump'ın hayatı ciddi anlamda değişikliklere gebe. Yani herkes olmaya da bilir dese de Trump bir ara sahnede çok ciddi anlamda görünecek, onu söylemek isterim.
Seçimleri kazanır mı?
E, ben çok önceden böyle e, ayrıldığı, yani kazanamadığı dönemde bir e, gözlemim oldu. O dönemde tekrar gelebilir dediğimde e, yok artık demişlerdi. E, evet, sahnede olabilir tekrar. Ciddi etki aldığı bir döngüde çünkü. Yani o dönem için böyle kaba taslak baktığım, yani yeniden çok ciddi incelemediğim için şimdi hani yanlış bir bilgi vermek istemiyorum ama büyük olasılıkla sahnede olabilir.
Şimdi
Güçlü etki alıyor çünkü. Tekrar gelebilir demiştim.
Biden'ın bu evet, kırdığı potlar, hareketleri, e, hareketlerinin yavaşlaması, robotlaşması, unutkanlığı, e, bu da e, negatif etki olarak.
Evet. Aynen. Et.
Seyretmeyin şu topu. Topun peşinden koşun diyorum size. Koşun peşinden.
Arkadaşım bak bana. Türk Telekom Gel Tanışalım tarifelerine geçenler fiber mobiliteyi iki ay ücretsiz deneyebiliyor. Top sende, anlat herkese.
Yok hocam, ücretsiz olur mu hiç?
Arkadaşım ücretsiz diyorum, anlatsana.
Yani iki ay istediğimi yapabiliyor muyum?
Evet, ilk iki fatura Türk Telekom'dan, tarifendeki her şeyi de istediğin gibi kullanabiliyorsun.
İ- İstediğimi arayabiliyor muyum? Görüntülü ama. Sosyal medyaya girebiliyor muyum? Para vermiyor muyum?
Arkadaşım vermiyorsun para falan.
<laughs> Yok hocam, olmaz öyle şey.
Arkadaşım inanmıyorsan dene. Denemesi bedava.
Mantıklı. Basket!
Siz de Gel Tanışalım tarifelerine geçin, fiber mobiliteyi deneyin. Üstelik ilk iki faturanız Türk Telekom'dan. Fiberin gücü şimdi cepte.
Çok mantıklı.